Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıralı bir oyanın yapılışını anlatacağım. Güzel bir oya, kolay ilerleyen bir model bu. 3 renk kullandım. Çimenli yeşil kullandım. Aradaki sarı yaptım. Üst modeline de pembeyi kullandım. Şeker pembesi. İplerim 4 katlı oya ipliği. Kullandığım tığım 21 numara. Kanalıma da abone olmadıysanız ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Sürçülisan edersem affola. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, önce çimenini anlatacağım. 4 tane zincir çektim, 2 kez doluyorum. 1 2 tığ batıyı boş bırakıp üçüncüye vurdum. 1 çektim, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Şöyle. Şu uzunlukta bir trabzan oluştu. Ve şimdi 5 tane zincir çekip pardon, bir tığ batı boş bırakacağım. Şöyle açalım bunu. Yine iki kez doluyorum. Bir tığ batıyı boş bırakıp hemen ikinciye vurdum. 1 çektim, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Şöyle bir trabzanımız oluştu. Şimdi 5 tane zincir çekip kapattığım trabzan tepesine sık iğne ile bağlıyorum. Bu motifimizin yuvası olacak. Ve şimdi hemen yaptığım trabzan yanından vurarak 6 tane sık iğne işlemi yapacağım. 3, 4, 5 ve 6. Ve hemen yanındaki tığ batıya vurdum. Sık iğne ile kapattım şöyle. Tekrar 4 tane zincir çekip yine iki kez doluyorum. Bir tığ batıyı boş bırakıp hemen ikinciye vurdum. 1 çektim, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Yine aynı işlem, 5 zincir çekip kapattığım trabzan tepesine sık iğne ile bağlıyorum. Ve yine hemen yanına vurarak 6 tane sık iğne yapıyorum yaptığım trabzanın üzerine dolgu olarak. 3, 4, 5 ve bu 6. Ve yine yanındaki tığ batıya vurdum ve kapattım. Tekrar 4 zincir, yine aynı işlem. Bir tığ batıyı boş bırakıp hemen ikinciye vurdum. 1 çektim, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Yine 5 zincir çekip kapattığım trabzan tepesine sık iğne ile bu 5 zinciri bağlıyorum şöyle. Bu yuva oluyor. Ve tekrar yaptığım trabzan yanına vurarak 6 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5 ve bu 6. Tekrar yandakine vurdum. Sık iğne ile bağladım. Ve yine 4 zincir 2 kez doladım ve bir tığ batıyı boş bırakıp ikinciye vurdum. Bir çektim, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çekip kapattım. Yine 5 zincir çektim ve yine kapattığım trabzan tepesine vurdum, sık iğne ile bağladım. Ve yine aynı işlem, hemen yanına vurarak 6 tane sık iğne yapıyorum. Modelimizin ilk sırası böyle. Ben şimdi ikinci sırayı anlatacağım. Şimdi ikinci sırayı yapıyorum. Şöyle beşer zincir çekerek yaptığım yuvaların içine dörder zincir çekerek 3 tane pırpır yapıyorum. Şöyle birini yaptım. Tekrar 4 zincir çekiyorum ve yine aynı yuvanın içine ipsiz vurdum ve bağladım. Sık iğne işlemiyle tekrar 4 zincir ve yine aynı şekilde şöyle 3 tane pırpır yapmış oldum. Şimdi araya 6 tane zincir yapıyorum ve bu 6 ve hemen bu yaptığım yuvanın içine ipsiz vurdum ve kapattım. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Şöyle 4 zincir çektim ve yine sık iğne ile bağladım. Yine 4 zincir ve yine aynı yuvanın içine sık iğne işlemiyle bağladım 4 zinciri. Ve yine aynı şekilde 4 zincir çekip bağladım. Şöyle 3 tane pırpırımız oluştu ve yine 6 tane zincir çekip hemen yanındaki yuvanın içine vuruyorum şöyle. Sıralı kolay bir model, ipimizi koparmıyoruz. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Kanalıma da desteklerinizi bekliyorum. Ücretsiz abone olabilirsiniz. Şöyle yine 6 zincir çekiyorum. Ve yine hemen yanındaki yuvaya vurdum ve kapattım. Tekrar 4'er zincir çekerek 3 tane pırpır yapıyorum. Ve yine 6 zincir çekip şöyle son yuvanın içine vuruyorum. Şimdi pembeyi anlatacağım sizlere. Son sırayı anlatacağım. Son sıramız ard arda yapacağım pırpırlardan oluşuyor. Şöyle bir sık iğne yaptım. 5 tane zincir çekiyorum. 4 ve 5. Ve kapattığım sık iğnenin içine vurdum. Şöyle ve kapattım. Tekrar 5 zincir çekip 2, 3, 4 ve 5. Ve kapattığım sık iğnenin içine vurdum. Tekrar sık iğne ile bağladım 5 zincirimi. Tekrar 5 zincir. Tekrar bağladığım sık iğnenin içine 5 zincirimi sık iğne ile bağlıyorum. Şöyle 5 zincir çekip kapattığım yere 2 ilmeğimi alarak şöyle kapatıyorum. 5 zincir çekip kapattığım ilmekleri alıp şöyle ikisini birden alıyorum ve tekrar kapatıyorum. Tekrar 5 zincir ve yine aynı şekilde modelimiz böyle ard arda 8 tane yapacağım bu pırpırlardan. Kolay bir model. 2, 4, 6 ve 7 oldu. Tekrar 5 zincir ve yine kapattığım yere şöyle ikisini birlikte alıyorum. Buna dikkat edeceksiniz örerken ve 2 ilmeği alıp kapattım. Şimdi 6 tane zincir çekmiştim arada. İçine vurdum ve yaptığım pırpırları bağladım. Şöyle gördüğünüz gibi. Tekrar bir sık iğne yapıyorum. Ve şimdi ikincisini anlatacağım. 4 ve 5. Ve yine kapattığım sık iğnenin içine vurdum ve 5 zincirimi bağladım sık iğne ile. Tekrar aynı şekilde 5'er zincir çekerek ard arda 8 tane pırpır yapıyorum. 5 zincir çekip şöyle iki ilmeğimi birlikte alıp sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar 5 zincir ve yine aynı şekilde çekip kapatıyorum. 8 tane yapacağım. 2, 4, 6 ve bu 7 oldu. Tekrar 5 zincir çektim ve yine kapattığım yere 2 ilmeğimi alıp sık iğne ile bağladım ve araya yaptığım 6 tane zincirin içinden vurarak sık iğne ile bağlıyorum ve tekrar bir sık iğne yapıyorum ve tekrar ard arda pırpırlar yapacağım. Şöyle yaptığım sık iğnenin içine 5 zincir çekerek bağladım.
Gördüğünüz gibi gayet kolay bir model. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi 5 zincir çekiyorum. 3, 4 ve 5. Ve kapattığım yere vuruyorum. Sık iğne ile bağlıyorum 5 zincir. Tekrar 5 zincir. Ve yine kapattığım yere vurdum ve bağladım. Yine 5 zincir ve yine aynı şekilde kolaylıkla yapabilirsiniz. 2, 4, 6 ve 8 oldu. Tekrar 6 zinciri yaptığım yere ipsiz vurdum ve bağladım. Ve yine bir sık iğne yapıp ben bunu da yapıp son halini paylaşacağım sizlerle. Yine 8 tane ard arda pırpır yapıp bitmiş halini paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali böyle, son hali böyle. Gördüğünüz gibi gayet şık durdu. Sıralı ilerleyen bir model, rahatlıkla yapabilirsiniz. 3 renk kullandım. Çimenine yeşil, araya sarı, son sıraya da pembe yaptım. Kullandığım tığım 21 numaraydı. Kanalıma da abone olmadıysanız ücretsiz abone olup destek olabilirsiniz. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.